Son 4 sıra kaldı. Onları sulayacağız. 50 metre. Evet. Suyumuz gördüğün gibi akıyor. Kendi halinde. Bir tane var ya dik dik. Bir de şey var. Senin bu tarlanın alt tarafında telden hariç 1,5 dönüme yakın, 2 dönüme yakın yerin alt tarlada. Yani o yüzden burası 8,5 dönüm yok. Normalde yoksa 10 fidan, 11 fidan bir şeyin kalırdı. Yani 15 fidanın ya kalır ya kalmazdı. O yüzden fidanın fazla geldiği şey yaptık. Ölçüm yaptık. Bir de burayı şöyle göstereceğim ben sana şimdi. Suyun yerini bir değiştireyim. Suyun yerini değiştireyim. Bu köşeden 2 metre 3 metre aşağı indiğin zaman bu kısımdan alt boşluğa doğru 3 metre aşağı iniyorsun. Buradan da baktığın zaman karşıdaki bu şekil değil de Sinor karşıdaki bir külere iniyor. Sabah seninle konuştuktan sonra bir arkadaş geldi. Harita krokisi olduğu için ondan baktık. 8 dönüm 780 küsür metrekare senin bu yerin. Ama işte dediğim gibi burası böyle dik değil de çapraz olduğu için, hani önceden de buralar sürdükleri için sinor olmadığı için sen burayı onların olarak şey yaptınız. Tapucu gelmiş olsaydı yerin rahat çıkardı o zaman. 8 dönüm küsuratını almış olurdun. Yani burayı almış olsan 2 işçilik olmuş olacak ama 1,5 dönüm yer kazanmış olacaksın. Yoksa 1,5 dönüm yer başkasına vermiş olacaksın. Artık dayın mıdır, amcan mıdır bilmiyorum. Bizim yapabileceğimiz işler bu kadar. İnşallah gerisini ölmezsek baharın devamını görürüz, göreceğiz. Hakan. Görüşmek üzere. Saygılar ve sevgiler. Hadi.